bir tık sinir bozucu ama gerçekten çok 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 önemli ihtiyacımız olan bir kelime gruplarını, bir sözcük gruplarını inceleyeceğiz bugün. Belirsiz sözcükler dediğimiz işte biri, işte birkaç pantalon, birkaç fikrim var, işte birkaç çocuk geldi, işte bazıları şöyle düşünüyor falan gibi bazıları birkaç, birkaç tane gibi belirsiz sözcükler. Bir düşünürseniz kendi konuştuğunuz dilde de, Türkçede de çok fazla kullandığımız kelimeler. Yani çünkü dünyada her şeyi bilmeyiz. Hani konuşurken de bilmediğimiz birçok şey vardır. Yaklaşık lık vermeyi severiz. Yaklaşık oranlar vermeyi severiz. İşte bilmediğimiz insanlar, işte bu çocuk, işte bir çocuk, işte birkaç çocuk, işte şu kişi falan gibi bazı böyle daha dilimize verdiği belirsizlik olanaklarını kullanarak kendimizi ifade etmeyi severiz ve bunu sık yaparız. O zaman o porte Prebinə mafum merkez Lexis. Po ina para poli chrismes diamas. Adaksi somebody biri nasıl diyorduk? Kapios, kapios. Şöyle bir durum var. Hani çok kafanızı buna şişirmek istemiyorum ama kapios evet belirsiz ama belirsiz spesifik bir insan. Yani mesela kapının önünde biri var. Baba biri seni çağırıyor. Hani o biri var, spesifik biri ama belirsiz spesifik biri. Neden bunu diyorum kapyos? Çünkü buna benzeyen bir de kanenas var. Kanenas, kanis. Bu da biri demek. Ama bunun daha çok herhangi biri gibi bir anlamı var. Kanenas, kanis ikisi de tam olarak aynı şey. Yani ikisi de belirsiz. Kapyos, kanenas. Ama kapyos spesifik bir belirsizliği var uçtan uca. Kanenas, herhangi bir kim olursa olsun herhangi bir kanenas kanenis. Şimdi mesela örneklerle bunu görmenizi istiyorum. Ama çok da hani farkı çok önemli değil ama hissedeceksiniz eminim. Mesela olumlu bir cümleyle başlayalım. Kapios feyli nasorotisi kati. Kapios feyli nasorotisi kati. Biri ben o birini tanımıyorum. Ama somebody biri çünkü kapının önünde seni bekliyor. Sana biri bir şey soracak. Sormak istiyor. Kapios Kapios telina soru tisi kati. Ya da birini bekliyorum diyeceğim. Perimeno kapyon. Perimeno kapyon. Neden? Piyos değişiyordu ya hani. Hani oslu şeyler değişiyordu dedik. Piyos değişiyordu dedik. Kapiosu da değiştireceksin o zaman. Perimeno kapyon. Birini bekliyorum. Evet birini bekliyorum. Yani sana demeyeceğim kim olduğunu belirsiz. Aslında ben yorgosu bekliyorum. Ama sana demeyeceğim yorgosu beklediğimi. Perimeno kapyon. Aklınızda olsun. Bir tık. Hani illa şematize etmeye gerek yok böyle ama olumlu cümlelerde genelde birinden bahsedecekseniz kapyosu kullanın. Somebody. Ama soru cümlesine gelelim. Kanenas kseritina padisi. Kanenas kseritina padisi. Biri cevabı biliyor mu? Hani herhangi biri, belirli bir kişiden bahsetmiyorum. Kanenas, anyone. Biri someone, somebody. Diğeri anyone, anybody. İngilizce bilenler için. Kanenas kseritina padisi. Biri cevabı biliyor mu? Kanenas. Ya da perinmenis kanenan herhangi birini bekliyor musun? Soru cümleleri kendi e, natürleri, kendi tabiatları gereği herhangi bir anlamına zaten içerdikleri için Capios yerine kanenasın tercih edilmesi daha doğru. Ama ben işte olumlu cümlelerde Capios soru cümlelerinde ve olumsuzlarda kanenas gibi bir şey ezberlemenizi asla istemiyorum. Hissedin Capios belirli biri varsa Capios somebody. Ama herhangi biri hiç belli değil, spesifik olmayan belirsiz bir durum varsa... Kanenas. He, çok da yanlış yapmazsınız karıştırırsanız Kanenas mı, Kapyoş mu. Önemli olan bilmeniz bu kelimeleri. Kapyoş, Kanenas. Türkçede biri, İngilizce farkı somebody anybody. Önemli olan olumsuzlukta. Çünkü mesela hiç kimseyi görmüyorum ya da hiç kimse partime gelmeyecek gibi bir kullanım. Türkçede hiç kimseyle yapılıyor. Yunancada Kanenas'ı kullanıyorsunuz ama kanenası then'ı kullanıyorsunuz. Yani kanenas ve then bir araya gelince hiç kimse oluyor. Kanenas den borina katalavi. Kanenas then borina katalavi. Kimse anlayamıyor. Kanenas then. Kanenas then tragudai sto Lipame pare poli yeti kanenas then tragudai sto Kimse partimde şarkı söylemiyor. Sto spitimas kanenas then mayrevi ya afto kathe mera parangelnumeto feito emas apo exo parangelnumai kati apo exo kanenas themirevi stin ikoyeniamo kanenas dan milliai helenika vistichos alla egou milao e falan filan kanenastan hiç kimse ya da vemperimenou kannenan kimseyi beklemiyorum yani kapios spesifik olan e, bilindik bilmeyen bir insan Kanenas herhangi bir insan sorularda Kanenas'tan olumsuz olarak da hiç kimse anlamı var. Şimdi biz bunları zamir olarak gördük. Ne demeye çalışıyorum? Yani bunları mesela tek başına kullandık. Bir isimle kullanmadık. Tek başına kapios herhangi biri. Ama bunları biz bir isimle de kullanabiliriz ve bu isim bir obje de olabilir. Anahtarla gösterdim. Yine bir insan da olabilir. Ama bu durumda bunlar sıfat olmuş oluyor. Ne demeye çalışıyorum? Hemen örnekle giriyorum. Kapyo gori Fel sorotisi kati. Kapio ya da Kapios. Kapios dedim biri. Ya da Kapio Aghori. ile tabii ki de uyum sağlamak zorunda. Çünkü şu an sıfat oldu. Kapio fel felina sorotisi kati. Bir çocuk sana bir şey sormak istiyor. Kapio Aghori. Perimeno kapion pellati. Perimeno kapion pellati. Bir müşteri bekliyorum. Bir. Anlatabildim mi? Müşteri, çocuk bunlar isim. Kapios burada e, daha demin zamirdi burada sıfat oldu. Mesela bir müşteri bir şey sormak istiyor deseydik. Kapyoş pellatiş fel nasarotişi kati. Bir müşteri sana bir şey sormak istiyor. Çünkü burada özne ama perimeno kapyon pellati. Daha demin belirtmiş olduğum e, spesifiklik ve spesifik olmama durum burada da devam ediyor. Daha çok olumlu bir durumda, olumlu bir cümlede kapyoş sıfatı gelsin aklınıza. Ama mesela İparşikamya bir estopsiyo Dolapta, buzdolabında herhangi bir bira var mı? Herhangi bir sorularda daha çok kannenas, kamya, kannena. Bunun da çekimi bu şekilde. Biraz karışık farkındayım ama oturacak hepsi. İparhi kamya bira stopisiyo. Dolapta herhangi bir bira var mı? Hada perimenis kannenan pellati. Herhangi bir müşteri bekliyor musun? Burada spesifik değil. Yani ne bira spesifik ne müşteri spesifik. Ama olumlu bir cümlede spesifik olduğu için neticede olumlu cümlede vurguladığınız durum, vurguladığınız isim doğal olarak kapios kullanmak daha mantıklı oluyor. Olumsuzluk hiçbir şey anlamını, hiçbir çanta, hiçbir kadın falan gibi bir anlamı yine bu kanenas, kamya, kanena adlı e, kanenasla veriyoruz. Ven koyacağız yanına. Kamya yineka, ven ineivya. Hiçbir kadın aynı değildir. Ven perimeno kanenan pellati. Ven perimeno kanenan pellati. Hiçbir müşteri beklemiyorum. Yani burada sizden bilmenizi istediğim şey. Bir kapyosu bilin. Biri, somebody, herhangi biri, belirli herhangi biri kapyos. Bir de işte genelde soru cümlelerinde ve de olumsuzluk cümlelerinde kullanılan kanenas. Bir bunu bilin. İnsan olarak yani zamir olarak. Bir de bunları sıfat olarak bilin. İşte herhangi bir çanda, herhangi bir adam falan filan gibi. Burada kanenasın formu biraz garip. Bakarsınız kanenas'ın sonunda ne var? Enas, bir demek. E, enas nasıl değişiyordu? Enas, Mia ena diye değişiyordu, bir. Aynı şekilde burada da öyle değişecek. Kanenas'ı zorlamış. Ka'mya ideya? Kanena tragudi. Den kanena tragudi. Den mu aresi poli na tragudao. Den kanena tragudi. Esis ksere kanena tragudi. Esis xerete kanena eliniko tragudi. Herhangi bir Yunan şarkısı biliyor musunuz? Kanena. -ne, ne? Anlıyor muyuz? Bunların tabi akuzatifi de var ama hiçbir şey değişmiyor. Sadece kanenas, kanenan olacak. Çünkü enas, enan oluyordu. Kanenan dromu, kamyeidea, kanena tragudi. Bunlar da akuzatif formu. Şimdi bu kapyos, kanenas farkına çok takılmayın. Birinden bahsetmek istiyorsanız kapyos, yapıştırın. Olumsuz bir şeyse de kanenas, yapıştırın. Bazen birçok kişiden bahsetmek isteriz. İşte bazı insanlar düşünüyor ki, bazı çocuklar istiyor ki falan gibi. Bunun da kelimesi aslında Merikos. Ama daha çok çoğul kullanılıyor. Meriki. Meriki antropi inapolia vinati. Meriki antropi inapolia in vinati. Bazı adamlar çok zayıf. Sinada Merikus fillus mu? Artık bu sizi şaşırtmasın. bu Çünkü sıfat gibi davranıyor bu oslu şeyler. Burada zaten sıfat. Sinada Merikus fillus birkaç arkadaşıma buluşuyorum. Objelerle de kullanabilirsiniz. Merkez leksiz yine diskolles. Merkez leksiz yine diskolles. Bazı kelimeler zordur. Merkez leksiz. Eho ksehasi merkez leksiz. Eho ksehasi merkez leksiz. Birkaç kelimeyi unuttum. Eho ksehasi merkez leksiz. Merika bazı çocuklar. Ve kimunda tovravi, Merika pevya ve kimunda ben ki munde Bazı çocuklar akşam uyumuyor. Merika Uyumu görüyor musunuz? Merika antropi, merikez leksiz, merika Apoto balkoni. Balkondan. Apoto balkoni. Vlepo merika Bu Pupezun basket. Vlepo merika pedia. basket. Basket oynayan bazı çocukları görüyorum. Yani çoğu belirsizlik varsa ortada. Çoğu insanların, objelerin falan belirsizliği varsa. Meriki kullanıyorsunuz. Meriki e, bazen zamir olarak da kullanabilirsiniz. İşte Merikis kefto deoti. Bazıları düşünüyor ki. Ya da Meriki antropis kefto deoti. Umarım bu açıklamalarda Türkçe olarak sıfatla zamirin farkını biliyorsunuzdur. Sıfat ismi niteler. Zamir tek başına kullanılır. Farkı bu. Aynı şekilde uyum. Merika antropi, merikes yine merika pedia. Çünkü burada bu sıfat olarak uyum sağlamak zorunda. Merikus Anthropus, Mericus zinnekes, Merica Pevia. Eğer sıfat uyumlarını bilmiyorsanız şuraya iliştireceğim olan videodan görebilirsiniz. Yani hiçbir farkı yok şöyle demekle. Kalia Anthropi, Kalles zinnekes, Kalapedia, Kalus Anthropus, Vlepo, Kalus Anthropus, Vlepo, Kalles zinnekes, Vlepo, Gnorizo, Kalapedia. Aynı şey yani bu sıfat gibi davranılıyor. Kafanızı sakın karıştırıp korkutmasın. Diyalogumuza geçmeden Farkındayım gıcık bir konu ama gerçekten çok yararlı. Diyaloğa geçmeden sonra son bir kez bir tekrar edelim. Son bir kez bir tekrar edelim belirsizlik kelimelerimizi. Only Herkes. Orlos'tan geliyor aslında. Her bütün anlamı var Orlos'un. Only only Herkes. Orly işte Türkiye trone baklava. Only e, Stine lada trone dedi ki. Orly stine lada. E ee, panesti paralieto kalakeiri falan gibi oli herkes hiç kimse neydi? kanenas ya da kanis tamamen aynı şey kanenas kanis ven bunu kullanınca hiç kimse oluyordum meriki bazıları ali diğerleri meriki trona baklava ali trone tiramisu meriki trona baklava ali trone tiramisu diğerleri bazıları meriki bazıları Ali diğerleri. Objelerle her şey tapada, katalaveno tapada, felo tapada. Her şeyi istiyorum, her şeyi anlıyorum. Kati bir şey, felo no supokati. Sana bir şey demek istiyorum. Eho problem, problema, felo no milli soligo mesena. Felo no supokati. Sana bir şey demek istiyorum. Tipota ven. hiçbir şey. Tipota ven. ve felo tipota posena. Yeter. Ve de ti pota pusena na fiyis. Fiyye. Sana hiçbir şey istemiyorum. Git. Tipota pota ven. Hiçbir şey. Çok güzel bir tekstimiz var. Bu dersi biraz hareketlendirmem lazım. Onun için çok güzel bir tekst seçtim. Laura. Boifia. Laura. Boifia. Boifia. Yardım. I boifia. Yardım istiyor. Boisao. Neydi? Yardım ediyorum. B bir fiil. Boisao. Βοηθάω, βοηθά, βοηθάς, βοηθάει. Βοηθάμε, βοηθάτε, βοηθάνε. Μπουρντά, βοηθά, φίλοι, λαμα, ήσαι. Λόρα, χρειάζομαι τη βοήθεια, βοήθεια. Το βράδυ, περιμένω στο σπίτι, κάποια παιδιά από το δίπλανο διαμέρισμα. Το βράδυ, περιμένω στο σπίτι, εβδεμπέιττιουρομ, εβεμπέιττιουρομ, περιμένω στο σπίτι, κάποια παιδιά, πικάτσο τζουκ, από το διπλανό διαμέρισμα. Aptal diplanodiyammerizma, yan daireden, yan apartmandan, yan daireden, permeno kapya pediya, Topevi, ta pediya, kapya pediya. Hani belirsiz çocukların isimlerini vermemişim ama biliyorum, spesifik birkaç çocuk bekliyorum yan taraftan. Kapios çoğul da olabiliyor. Kapya pediya, aptal diplanodiyammerizma. Tı sakano, ne yapacağım? Tı samayirapsı. Τι θα μου ηρέψω, θα τρελαθώ. Δεν, <tosimus> δεν μπαίνω στην κουζίνα πολλές φορές την εβδομάδα. Δεν ξέρω τι θα μαγειρέψω αυτό το βράδυ. Δεν ξέρω τι να μαγειρέψω το βράδυ. Δεν προλαβαίνω. Αυτό είναι ένα άλλο πρόβλημα. Δεν προλαβαίνω. Που φίλοι, σου αν έρενε όσους, μπαίνεσαι, Προλαβαίνω. Βακτιμιόκ. δεν προλαβαίνω να κάνω κάτι. Μπισέα από μια βακτιμιόκ. Το βράδυ δεν προλαβαίνω να μαϊρέψω. akşam yemek yapmaya vaktim yok. Prolaveno. Bir şeye vakti olmak, bir şey yapmaya vakti olmak. Prolaveno. Çok sık kullanılır. Ben prolaveno. Vaktim yok. Mineni sihis flavyan mu? Flavyancığım. Enişelenme. Ah korici mu? Agapi mu? E, Eleni mu? Eleniciyim. E, mu? Hani benim demek ama. Cığım Türkçedeki bu isimlerle kullanıldığında. Φλαβιάν μου, μην ανησυχεί. Θα ετοιμάσει κάτι εύκολο. Κολλάει πια ζελιτζάξεν. Θα ετοιμάσει κάτι εύκολο και γρήγορο. Δεν θα σου πει πια ζελιτζάξεν. Κολλάει πια Τι λε για μια μακαρονάδα, πε το. Τι λε για μια μακαρονάδα, πε Πε το λουμπι μακάρνι, Τι λε, τι σκέφτεσαι αυτό. Φαίνεται. Φαίνεται σαν μια καλή ιδέα, σένα. Σου αρέσει αυτή η ιδέα. Ξέρω ότι δεν είναι τόσο δύσκολο. Γι' αυτό σου προτείνω να φτιάξει να μαγειρέψει μακρονάδα πέστο. Ναι, δύο, τζάβα πολλαράκ. Ωραία ιδέα. Αλλά δεν έχω ιδέα. Τι υλικά χρειάζομαι. Τι υλικά χρειάζομαι. Το υλικό. Μα δε με. Τι υλικά χρειάζομαι. Χάγκι μάλιστα με ρε Τι υλικά χρειάζομαι. Θα του λέω χρειάζομαι. Γιάννη, λοιπόν, Γιάννη, σήμερα. Λοιπόν, αν θα γράψει θα γράψεις Χρειάζεσαι ένα πακέτο μακαρόνια Πι πακέτο μακάρνα Χρειάζεσαι ένα πακέτο μακαρόνια Μερικά φύλλα βασιλικό Μυρκάτς Μερικά φύλλα Το φύλλο Για πράκ Μερικά φύλλα Γεωρίω μου στον ζούι μου Μερικά φύλλα βασιλικό Πι απράκ για Ο βασιλικός φέσλεαν Λίγο ελιόλαδο Λίγος που δεν είναι σε φάτ Το ελιόλαδο Λίγο ελιόλαδο. Ελιόλαδο. Δεν μιλήσαμε για έναν καλή μα. Δεν μιλήσαμε για έναν καλή Το κρεσί. Σωρά. Το ψωμί. Βε. Το ελαιόλαδο Ζαϊτινιά. Για να ζούμε καλά. Δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Χρειαζόμαστε μόνο λίγο κρεσί. Λίγο ψωμί. Και λίγο ελιόλαδο. Λοιπόν. Λίγο ελιόλαδο. Λίγο τυρί. Πειρά το τυρί. Λίγο τυρί. Pecorino, Pecorino pe, Aa, Pecorino. Ligotırı Pecorino çok güzel olur Pecorino. Ee, o da çeşit çeşittir Pecorino. İtalya'da gidin mesela bir peynirci çeşit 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 Pecorino İşte yıllandırılmasına göre bölgesine göre falan filan çok kullanıyorlar. Ligotırı Pecorino, Trimeno, Trimeno rendelenmiş. Ke ligi Parmezana, ke ligi Parmezana, Parmigiano daha doğrusu biraz parmesan. Allati kepiperi, piperi. Allati piperi. To allati tuş. To piperi biber. Benim çok komiğime giden bir fiil var Yunanca'da. Allato piperono. Allato piperono. her yemeğin baş tacıdır. Hani tuzlayıp karabiberleriz ya tam. Fiilin kendisi bu. Tuzlayıp karabiberlemek. In fiili var Yunanca'da. Allato piperono. Ε, πώς μπορούμε να φτιάξουμε για παράδειγμα ρεβιθάδα. Πώς μπορούμε να φτιάξουμε ρεβιθάδα. Πρώτο πρώτα χρειαζόμαστε λίγο νερό. Θα βάλουμε νερό στην κατσαρόλα και θα περιμένουμε μέχρι να βράσει το νερό. Όταν αρχίσει να βράζει το νερό, όταν αρχίσει να βράζει το νερό, θα προσθέσουμε και τα ρεβίθια. Θα προσθέσουμε και τα ρεβίθια και μετά αλλά το πιπερώνουμε. Θα περιμένουμε λίγο ή μετά από 40 λεπτά ας πούμε İne etimi irevisada mas to feitomas Artık e, Yunanlılara Türk tarifi de verebilirsiniz Yunanca konuşarak. Onlardan tarifte alabilirsiniz. Yemek tarifi dinlemek Yunanca öğrenmenin baş köşesine koyuyorum. Çünkü hem kelime öğreniyorsunuz. Prosto vazo anakatevo, Instagram'ı takip edenler de bilir. Hem de bütün bu mesela neticede adam konuşuyor, Yunanca konuşuyor. Şimdi göreceğiz diyor. Mesela Vlepo'nun favo olduğunu bir yemek videosundan anlıyorsunuz. Ben herkese öneriyorum. İşte Akis var biliyorsunuz. Akis Kitchen'ı izleyin. Daha bir sürü bir sürü bir sürü tariflerin adını yazın YouTube'da. Onlar da midesine düşkün. Çok fazla yemek kanalı işte teyze falan filan var Yunanistan'dan. Soruyor. Hriyazo mekatiyallo. Başka bir şey ihtiyacın var mı? Hriyazo mekatiyallo. Oşi. Oşi. Lipon. Yani şimdi lipon böyle bir anlam var liponun. Hani bir toplama lipon. Prota önce. Neydi prota? Önce. Katarhas her şeyden önce. Arhika katarhas prota. Ama en gün içinde kullanılanı prota. Prota. Fevrasis alatizmeno nerota makaronya. Vrazo kaynamak ve haşlamak gibi bir anlamı var. Prota. Fevrasis alatizmeno nero. Prota favassis salatismeno nero tuzlanmış suda tonero alatismeno nero bu arada bu değişimlere dikkat ediyorsunuz değil mi vrazo favasso vrazis favassis oluyor bunları tekstlerden öğretiyorum size prota favassis salatismeno nero ta makaronia prota etheta tokanis ve a ohi perimenete lego ya peri 8 dakika haşlayacaksın diyor. Aman al dente'yi kaçırma. Prosoşi, aha, prosoşi. Kafam aynı çalışıyor textle Prosoşi. Prep al dente. Al dente olması lazım diyor. Prep nain al dente. Miyahara, Ejoy. Anladım. Miyahara, çok iyi, süper, muhteşem. Miyahara meşhur ya Buraya kadar her şey süper. Nasinashi siz. Devam et. Meta. Şimdi anlattı. Prota. Bla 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 bla. Meta. Sonra. blender bledir. Feparsene bledir. Keteriksiz olatilika mesa. Keteriksiz. Atmak, fırlatmak. Rihno. Rihno. Riksemi yazar yakalli. Ke yamen avrezo Bu şarkıyı biliyor olabilirsiniz. Rihno. Ferikso. Hayatı diyor ki benim için iyi bir zar at. Riksemi yazar yakalli. Feriks zola mesa bütün malzemeleri içeri atacaksın diyor blender'ın. Otanliyoshun, otanliyoshun. Liyono erimek, çözülmek, bağlanmak gibi bir anlamı var burada. Otanliyoshun. Burada önemli olan liyonun demiyor da Liyosun diyor. Çözüldüklerinde, eridiklerinde hani burada subjunctif'in kendi anlamı yok hani istemek e, ummak gibi bir anlamı yok ama dedik ya bazı bağlaçlardan sonra subjunctive formunu kullanıyoruz. O liyosun. İlla bu subjunctive formunu almak zorunda değil liyosun. Ama burada onu gerektiriyor. Sata anakatepsiz metamakoronya. Sata anakatepsiz anakatevo sa anakatepso. Sata anakatepsiz Sat metamakoronya. Ketofoitosu ta yine ettim o. Bunu makarnayla karıştıracaksın diyor çözüldüğünde her şey. Ve sonra tofaitosu ta yine ettim Yemeğin hazır olacak. Fa serviris, serviro, servis etmek, servis etmek. Fa servirisme ekstra trimmeni meni parmesana, fa servirisme ekstra trimmeni meni apopano, üstten daha fazla rendelenmiş parmesan servis edeceksin. Keveve ya fa nixuzena kalokresi, keveve veya fa nixuzena kalokresi. Önemli şey makarnayla şarap muhteşem bir uyum. Bravo Laura. Μπράβο ρε! Ρε. Μπράβο, ρε! Πολύ εύκολη συνταγή. Συνταγή τάριφ. Νομίζω ότι αυτή η συνταγή είναι πολύ εύκολη. Είμαι ικανό να φτιάξω τη μακαρονάδα το βράδυ όταν έρθουν οι φίλοι μου στο σπίτι μου. Εντάξει, είμαι ικανό, μπορώ, είμαι σίγουρο ότι αισθάνομαι ότι μπορώ να φτιάξω πολύ εύκολα αυτή τη συνταγή όταν έρθουν οι φίλοι μου στο σπίτι μου. Όταν έρθουν İl e fiilimiz tosbidimum. Ella keşi. Ella. Ella repevimum. Ella keşi. Gel. Er, home. emir kipinde ella oluyor. Hiç emir kipi falan diye düşünmeyin. Ella. Birine gel demek istediğinizde. Ella. Ella repevimum. Ella. Nafamet ora. Şimdi diyeceğiz. Gel. Ella. Ella keşi tovradı. Boris. Gelebilir misin diyor yani. Boris. Boris ne her Boris, sigura, kesinlikle sodokimasto tin makaronada ke tha ferro egotokrasi. Ke tha ferro egotokrasi. Ke tha ferro egotokrasi. Ah, ne iyi arkadaş. Possibile ti ko corri herkesin böyle arkadaşlara ihtiyacı vardır diyorum. Umarım Yunanistan'da da, da Yunanca konuşarak böyle iyi size şarap açacak, getirecek arkadaşlar. bulursunuz diyorum. Sizi selamlıyorum. Bol şaraplı, makarnalı, yemeli, içmeli günler. Yasas pedia.